Herkese selam arkadaşlar. Burası bizim balkonumuz. Küçük ama keyif aldığımız bir balkonumuz. Şöyle masa sandalyemiz falan var. Bu balkonumuzu uzun zamandan beri boya yapmayı düşünüyoruz. Bir türlü yapamamıştık. Şu an ben kendim boya yapacağım. Şöyle boyalar falan çok kötü olmuş gördüğünüz gibi. Biraz fazla çiçek var. Çiçekleri çok seviyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Evet arkadaşlar, boyamızı yaptık. Şöyle tertemiz oldu. Şöyle çiçeklerimiz. İlk kez boya yaptım. İlk tecrübe.